Mutfak 101 karbon çelik tava. Bakımını doğru yaparsanız evladiyelik bir omlet tavası olarak nesilden nesile de aktarabilirsiniz. Bu tavalara seasoning dediğimiz işlemi yapmamız gerekiyor. Yapmazsanız çıplak olan çelik zamanla paslanacaktır ama merak etmeyin, nasıl temizleyeceğinizi de bir sonraki videoda göstereceğim. Tavalar üretilirken üzerine wax sürülüyor. O yüzden gerçekten sıcak suyla ve biraz deterjanla iyice bu wax'ı temizleyerek başlıyoruz. Parmağınızı sürttüğünüzde gıcır diyorsa wax gitmiş demektir. Ama peçetenizde leke bırakıyorsa tamamen temizleyememişsiniz demektir. O yüzden bu işlemi birkaç tur yapmanız gerekebilir. Tavayı güzelce kuruttuktan sonra seasoning'e başlayabiliriz. Ortalık biraz duman olacak, o yüzden havadar bir yer seçin. Seasoning'i karartma olarak çevirebiliriz. Çünkü tava ısındıkça rengi değişecek. Bunun için tütme derecesi yüksek bir yağ tercih ediyoruz. Ben üzüm çekirdeği kullandım. Isınan tavanın altına, üstüne, sapına, her yerine incecik bir tabaka halinde uyguladım. Yüksek ateşte 10 dakika sonra bu şekilde görünüyordu. Sürdüğümüz yağ tabakası polimerize olarak yapışmaz bir katman oluşturuyor. Dolayısıyla siz kullandıkça yapışmaz özelliği artıyor. 1 saatlik seasoning işlemi sonunda yumurtayı kırarak ilk testimi yapıyorum. Evet, yapışmıyor ama daha iyisini yapabileceğimi de biliyorum. Karbon çelik çeliğe göre çok daha dayanıklı. Demir döküme göre de daha hafif. Kaplama ürünlerden zaten çok daha sağlıklı. Detaylar için açıklamaya bakmayı unutmayın.